Yani sanırım bebeklik travmam var. Fransız dükleri gibi gözüktüğüme bakmayın. Saçımı açacağız. Bugün beraber iki tane YouTube çekimine hazırlanıyoruz. Kombin yapacağız ve bir klasiktir ama gerçekten 10 dakikam var. Geçen gün indirimden fark etmeden böyle zıbınlı 10 tane üst almışım. Yani sanırım bebeklik travmam var. Bir insan neden bu kadar zıbınlı üst alır? Yanlışlıkla kaza araç işiniz geldi mi? Geçmiş olsun. Dünya bitti yani. Altıma da geçen gün aldığım bu jean'i giyeceğim. Yani tabii ayakkabı olarak bunları giymeyeceğim. Korkmayın. Size yemin ederim hayatımda ilk kez sonsuz kombinim var ve ilk kez ben bir yere giderken ne giyeceğim demedim. Allah'ım şükürler olsun yarabbim ya. Böyle süet bir kemer takacağım. Alaka demeyin çünkü altına da bununla aynı renk ag giyeceğim. Bütün gün stüdyoda olacağız ama eğer üşürsem diye sırtıma şöyle çizgili gri bir hırka atacağım. Bu ayakkabının bundan hiçbir farkı yok. Halının üstünde gösteremem, o yüzden ben şöyle bir 300-500 kilometre öteye gidip kombinimi gösteriyorum. Siz kombinimi nasıl buldunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın.